Tarihteki ikonik frikik gollerini rastgele sıralıyoruz.
Haydi rastgele o zaman.
Kroos'un İsveç'e attığı gol.
Çok tamam da çok kötü yere konmaz.
Daha iyileri gelecektir. dört.
Dört çok iddialı olmadım ya.
Kaç? altı mı?
Tamam.
altı.
Cristiano Ronaldo'nun Arsenal'a attığı gol.
Almunia kaleciliği bıraktı biliyorsun.
Bayağı uzaklardan vurmuştu. Ronaldo'nun da en ikonik frikiğidir bence. beş.
Beş.
Dimitri Payet'in Crystal Palace'a attığı frikik golü.
Bu bence acayip Gökhan. O topun gidişi falan. Ben ikiye koyarım bunu.
İki tamam.
Declan Rice'ın Real Madrid'e attığı ilk frikik golü.
Evet, çok güzel dönüyor top.
Yedi mi?
yedi boşsa yediye koyalım.
Juninho'nun Bayern Münih'e attığı frikik golü.
Şimdi yerleştir.
Çok uzaklardan topa böyle adeta güdümlü füze gibi koordinat vermişti. üç.
Declan Rice'ın Real Madrid'e attığı ikinci frikik golü.
Üste koyarsak Roberto Carlos'un golüne yer kalmıyor. Müjdat ne yaptın?
Evet, bunu düşün. Ya yoksa o zaman kaça koyacağız?
Yoksa içerik iptal.
dört boşsa dörde koyacağız mecbur.
Dört. Evet.
David Beckham'ın Yunanistan'a attığı gol.
Vay. sekize koyalım ya.
Tamam. Dokuz mu desek ya?
Konu olmuş.
İçimden geldi.
Hadi dokuz olsun.
Beckham dokuz olsun. Bir orayı bir bırakalım ya.
Harcadık Beckham'ı.
Messi'nin Liverpool'a attığı frikik golü.
Of.
Hadi Müjdat.
sekiz.
Perişan ettin bizi. Sekiz.
bire koyalım istiyorsan.
Sekiz yok. bir ile on kaldı.
Ya Robert gelmezse Messi'nin o frikini sekiz numaraya koyduk ya.
Roberto Carlos varsa. Ya varsa?
Biz bu işten hiç anlamıyoruz.
Roberto Carlos'un Fransa'ya attığı.
Bir.
Seni tebrik ediyorum ya. Gerçek bir strateji dehasısın ya.
Sana bıraksak.
bir.
Son olarak James Ward-Prowse'un Wolverhampton'a attığı gol.
Al işte. Al.
İyi denk geldi abi. Ward-Prowse on numara yani.
İsimden değil mi? Tarihin en iyi frikikçilerinden biri. Şu James Ward-Prowse'a yaptığınız ayıp, büyük ayıp. Beckham büyük futbolcu. Ward-Prowse büyük frikikçi.
on numara James Ward-Prowse. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Kusura bakma Prowse.